Şimdi güneş yanından dolayı aracımızı zımparalı pastacılalı olarak teslim alacağız ve güneş yanıkları gidecek diye söylendi bize. Diriliş Oto Kaporta'dayız. Araç bitmiş. Şimdi bakmaya geldik. Zaten önceki hali videoda mevcuttu. Evet. Şaşırtıcı bir şekilde aynen söylendiği gibi aracımda hiçbir yanık yok. Evet. Şuradaki görülen lekeler artık vernik altına ve boyaya işlemiş olanlar. Boyanmadan mümkün değil. Bir diğer sebebi de daha önce bu araç e, dolu hasarından boyasız düzeltme yapılmış tespitlere göre. Bu boyasız düzeltmeden sonra e, işte göçükler ve diğer kusurlar ortadan kalksın diye pastacılığa işlemi olmuş. İşte bu işlemde e, boyanın dibini görmüşler diyebilirim. Yani doğru bir uygulama yapılmadığından bu lekeler kalmış. Bunu e, önceki resimden de gördüğünüz gibi videodan e, bu tavanın aynısı kaputta vardı. Kaputta bu lekeler yok mesela. İşte sebebi bu yüzden. İşlemli olduğu için.